Seni yaşamadan ölmeyeceğim. Seni yaşamadan ölmeyeceğim. Aşka özgü zakkum bahçelerinde. Gene acılarla kalıyorum ben. Deniz ölesiye yakın ayaklarıma. Ey ülkemin pusatsız kahramanları! Erzurum garında, banklar üstünde sükûtu hayale uğrayan kalbim. Geceyi kavrayan parmaklarımla bu hasret, bu hicran zelzelesinden beni kurtarmaya gücünüz yetmez. Çünkü, çünkü mutsuzluğun mekteplerinde ıstırap dersleri alıyorum ben. Seni yaşamadan ölmeyeceğim. Gittikçe yaklaşan bir afet gibi intihar yanılgısıyla yollar beni esarete çekiyor. Şehrayin şarkıları söylüyorum içimden. Şarkılar ki hep aynı nakaratla bitiyor. Sen bir garip delisin, gözleri perdelisin. Erzurum garında, banklar üstünde susuzluktan ağlayan bir güvercin. İçime vuruyor kanatlarını. Namelerin ateşinde parlayan kuşlar bölük bölük hayatıma giriyor. Bütün çığlıkları kuşanmış ölüm dudaklarımda siyanür. Oysa, oysa bilmiyor ki bu yolculuktan yollar tükense de dönmeyeceğim. Seni yaşamadan ölmeyeceğim. O Çin harikası bakışlarını, o Pekin gözlerini, gözlerin ki gece donanmasıdır yoksul ve yabancı mısralarımın.
Bedenimde çıban çıban ağrılar. Ben bu ağrılardan zevk alıyorum. Ejder tepesinde bunalıyorum. Bir yanda kum fırtınası, diğer yanda esrarengiz, kara kalem çalışması bir deniz. Rüzgarla, yağmurla ve yıldızlarla başlamak üzere son ayinimiz. Erzurum garında gece yarısı. Bankların üstünde şimşekler konar. Bazen bir yıldırım gezinir saçlarımda, bazen bir melek saatler boyu. Yakama ölümsüz çiçekler takar. Erzurum garında gece yarısı hıçkırıklar boğazıma tıkanır. Nemrut ateşiyle sabaha kadar içimde binlerce İbrahim yanar. Seni yaşamadan ölmeyeceğim. Koltuğumda efsaneler kitabı, Kaf Dağı'ndan nergiz devşiriyorum. Başını dayamış omuzlarıma, o eski, o yaşlı zümrüdü anka. Ben bir Çin sarhoşu Samanyolu'nda. Denizi tartışan bakışlarını geçmişime asla gömmeyeceğim. Seni yaşamadan ölmeyeceğim.
Perdeler kalkıp da sabah olunca, aldırma arasın öyle bulanık, öyle mahzun aktığına. Palandöken yine sisli, aldırma. Ben hem sise hem çamura alıştım. Senelerdir bu acıyla buluştum. Mutluluk ne zaman çıksa karşıma, yalnızlık bir zindan çöker başıma. Seni yaşamadan ölmeyeceğim.